Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda 5 adet kazı kazanımız var. 3 çifte şans, 2 milyonerler kulübü. 2 kart içinde serinin başındaki kartlardan aldım. Şimdi başlayabiliriz kazımaya. İlk kartımız ikinci serideki kart. Bakalım kazanan numaralarımızla giriş yapalım. 27, 9, 21, 7, 45 ve 47. Evet arkadaşlar. Bu arada her hafta aynı kartın serisinden bir video çekmeyi düşünüyorum. Sizin bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Karışık mı kazımaya devam edelim yoksa her hafta aynı karttan bir video mu çekelim? 6'yı göremedik. 14 yok. 31'i bulamadık. 10'u göremedik. 23 yok. 48'i bulamadık. 32 yok. 46 yok. 43 yok. 8 yok. 5 bulamadık. Yonca bulduk. 10.000 TL var altında. 17'yi göremedik. 13 yok. 2 yok. 37 yok. 30 yok. 25 yok. Kartlar gerçekten çok bozdu. Bozmaz dedik, daha da bozdu. <laughs> 35 yok. 28 yok. 24'ü bulamadık. 12 yok. Yonca ikinciyi de verdin. Şaka yapar gibi. 18 yok. Evet, ilk çifte şans kartımız boş çıktı arkadaşlar. Bundan önceki kart bir seri numaralı karta bakalım. Kazanan numaralar 29, 34, 10, 31, 3 ve 11. Evet, ilk sayımıza bakıyoruz. 35 bulamadık. 42 yok. 5'i göremedik. Kanalıma abone olup videolara yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. 26 yok. Olup dedim bu arada. 43 yok.
45 yok. Sıcakların etkisi sanırım. 38 bulamadık. 17 bulamadık. 12'yi göremedik. 14 yok. 37 yok. 15 yok. Olmayan kartları seçmişim herhalde ya. 21 yok. 8'i bulamadık. Yonca bulduk. 2000 TL. 46 yok. 18'i bulamadık. 1'i göremedik. 33 yok. 13 yok. 22 yok. 16 yok. 47 yok. Ve 48 de yok. Evet, devam ediyoruz. Son çifte şansımız. 3 karttan birinde çıkar diye düşünüyordum. Bakacağız. 33, 13, 48, 4, 35 ve 26. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Aynı karttan kazıma serisi mi yapalım? Yoksa karışık kazımaya devam mı edelim? Düşüncelerinizi lütfen yorumlara yazın. Sizin tercihinize göre bir seri yapalım. 32 bulamadık. 21 göremedik. 24 yok. 15 yok. Sıcaktan kartın kazıdığımız yeri bile yapışıyor. Yonca 5000. 9'u bulamadık. 3 yok. 43'ü göremedik. 5 yok. Yonca 5000 TL. Üçüncü yoncayı verir mi? 27 yok. 14 yok. 22'yi bulamadık. 44 yok. 41 yok. 39 yok. 12 yok. 8 yok. Üçüncü yoncayı versen ne olur ya 5000 yazdığında. 16 yok. 19 yok. 17 <laughs> bulamadık. 18 yok. 34 yok. Gerçekten mükemmel bir tercih yapmışım. Serinin ilk 3 kartını almakla hiçbir şey çıkmadı. Bakalım Milyonerler Kulübü'nde ne olacak? Evet, ilk Milyonerler Kulübü kartımızı kazıyoruz. 2 euromuzu da kazıyalım. Şans getirsin.
6, 27, 20, 49, 16 ve 22. Başlayalım bakalım. 33 bulamadık. 26 yok. 28 yok. 11 bulamadık. 3 göremedik. 34 yok. 42 yok. 19 yok. 43 yok. <laughs> 5 yok. 2'yi göremedik. 47 bulamadık. 38 yok. 15 yok. 25 yok. Normalde serinin başındaki kartlardan nefret ederim. Ama gittim yine tüm kartları serinin başından aldım. 17, 48 ve 12'yi bulamadık. 9 yok. Ve 30 yok. Büyük ihtimal sonuncu kartla boş çıkacak. <laughs> Biz şaşırtalım dedik. Kazı kazan kartı basanları, onlar bizi yine şaşırttı ve olası olan en baştaki kartlar boş çıktı. 22, 21, 9, 14, 31 ve 43. 4 bulamadık. 32 bulamadık. 36 yok. 19 yok. 7'yi göremedik. 12 yok. 46 yok. 49'u bulamadık. 41 yok. 30 yok. Yani şaka gibi ya. 28 yok. 42'yi bulamadık. 2'yi bulamadık. 18 göremedik. 3 yok. Evet, son sıra. 25 yok. 10 yok. 38 yok. 33 yok. Ve 1 yok. Yani tahmin ediyordum, kazımıyordum dediğim gibi baştakileri ama kazıyalım dedik ve şaşırtmadı bizi. Videomu sonuna kadar izlediyseniz beğeni ve yorumla kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.